Değerli izleyiciler, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bilindiğiniz üzere Rusça dil bilgisi derslerine yeni bir seriyle devam ediyoruz. Bu serimizde Предложный падеж'i işleyeceğiz. Derslerimizi en kolaydan en zora doğru işlemeye çalışacağız değerli dostlar. Bu bağlamda именительный падеж'i kısa bir sürede anlatmış, ikinci bölüme geçmiş bulunmaktayız. Dersimize başlamadan önce sizden tek ricam, emeğimizin karşılığında kanalımıza abone olup videoyu beğenip yorumlarda düşüncelerinizi bizlere belirtmenizdir. Hazırsanız dersimize başlayalım. Öncelikle ekranda görmüş olduğunuz kısaltma terimlerinin açıklamalarıyla başlayalım. Çünkü bundan sonraki serilerimizde bu kısaltmaları sürekli kullanıp açıklamalarını yapmayacağım. M R diye kısalttığımız, e, kısalttığımız kısaltma мужской род yani erkek cinsi anlamına gelmektedir. J R olarak kısalttığımız женский род yani dişi cins. S R средний род yani orta cins. P P предложный падеж'in kısaltmasıdır. M Ç ise множественное число yani çoğul hal anlamına gelmektedir. Öncelikle cinslerine göre kelimelerin предложный падеж'de hangi ekler aldığını dikkatli bir şekilde inceleyelim. Erkek cinsinde предложный падеж'le bir cümle kuracağımız zaman isim e, kelimesinin sonuna y, Rusçadaki y ekini ekleriz. Mesela журнал, журнале, учитель, учителе, музей, музее, Yuri, Yuri. Burada dikkatinizi çekmek istediğim nokta, sonu herhangi bir sessiz harfle bitiyorsa veyahut da мягкий знак ile bitiyorsa kelimemiz y ekini almaktadır. Yine aynı şekilde и кратко yani музей y ile bittiği zaman yine y ekini alırken kelimemiz i ekiyle bittiği zaman i ekini almaktadır. Sırada женский род yani dişi cins var. Dişi cinste yine aynı şekilde kelime sonuna y harfini alır. Улица, улице, семья, семье, дверь, двери. Lakin kelimemiz мягкий знак ile bitiyorsa мягкий знak'ı atıp yerine i eki getirmemiz gerekir. Средний род yani orta cins. Письмо, письме, здание, здании, море, море. Yine aynı şekilde orta cinste de kelimemizin sonuna y harfi eklememiz gerekmektedir. Lakin kelimemiz i ekiyle bitiyorsa aynı Yuri'de olduğu gibi i eki almaktadır. Vurgu yapmak istediğim bir nokta var ki kelimemiz hali hazırda y harfiyle bitiyor ise ekstradan bir ek almaz. Yani more, deniz kelimesinde gördüğünüz üzere ekstradan bir ek almamış bulunmaktadır.
Множественное число yani çoğul halde kullandığımız zaman bütün cinslerde ah, yah son ekini almaktadır. Mesela jurnal, журналах, книга, книгах, море, морях, зеркало, зеркалах. Gördüğünüz üzere cins fark etmeksizin ah, yah son ekiyle bitmektedir. Ezberlemeniz gereken bazı tablolar vardır değerli dostlar. Sizler için e, hepsini tek tek ele aldım. V ve na edatıyla ilgilidir. Na ve v edatlarının kullanım özelliklerine değineceğiz. İsmin bu haliyle kullanılan na yani üstünde ve v yani içinde edatları kişi veya nesnenin nerede olduğunu veya eylemin nerede gerçekleştiğini ifade eder. İki edattan hangisini seçileceğine karar verirken gdzie yani nerede sorusunun yanıtını oluşturacak ifadenin bir şeyin içinde mi yoksa üstünde mi olduğuna dikkat edilmeli ve seçim ona göre yapılmalıdır. Örneğin söz konusu olan kitap kutunun içinde ise в коробке, kutunun üstünde ise на коробке demek gerekir. Ancak gdzie sorusunun yanıtının herhangi bir mekan ile ilişkili olduğu durumlarda kesin bir kuraldan bahsetmek mümkün değildir. Bu nedenle önünüzde gördüğünüz slaytlardaki e, tabloları detaylı bir şekilde ezberlemeniz gerekir. Öncelikle ev ilgili bölümlere bakalım. Mesela на балконе, balkonda, на кухне, mutfakta, на веранде, verandada, на доме, evin damında, в туалете, tuvalette, спальне, yatak odasında, в коридоре, koridorda, в доме, evde, в квартире, apartman dairesinde, в ванной, banyoda, в гостиной, misafir odasında ve duşe, duşta olmak üzere belirtilmektedir. Bir diğer tablomuz ise eğitim ile ilgili mekanlar ve kavramlar. Mesela на курсах, kursta. Buraya bir yıldız koydum değerli dostlar. Yıldız koymamın sebebi ise kurs sözcüğü çoğul kullanıldığı zaman yabancı dilin öğrenildiği kurs anlamına gelmektedir. Veyahut da herhangi bir e, özel bir kurs aldığınız zaman o anlama gelmektedir. Veya e, fakat tekil kullanıldığında ise okunan sınıf anlamına gelmektedir. Ne demek istediğimi diğer cümlemiz olan на первом курсе yani üniversite birinci sınıfta anlamına gelen kelimeden anlamamız gerekir. Kurs kelimesini tekil kullandık. Dolayısıyla курсе. Fakat на курсах dediğimiz zaman yani kursta anlamına gelmektedir.
На факультете, fakültede, на уроке, derste, на лекции, yine derste fakat üniversitede e, derste. E, bir yazım hatası yapmışım değerli dostlar. На уроке demişim. Orada tek K olması lazımdı. E, affınıza sığınırım. На уроке dediğimiz zaman ilk okulda veyahut da lisede derste anlamına gelmektedir. На лекции dediğimiz zaman üniversitede derste anlamına gelmektedir. На занятии yine aynı şekilde derste anlamına gelmektedir. На семинаре seminerde, на каникулах tatilde. Fakat bir kişi üniversitede diyeceksek в университете, okulda diyeceksek в школе, в классе diyeceksek yine burada bir yıldız koymuşum değerli dostlar. Класс yalnızca ilk ve orta öğretim sınıfları için kullanılır. В первом классе yani birinci sınıfta. Bunu e, parantez içinde yazmamın sebebi втором, третьем olarak da değiştirebiliriz. Yani ikinci, üçüncü sınıfta. Ve в аудитории yine sınıfta <laughs> anlamına gelmektedir. Yine yıldız koyduğum gördüğünüz üzere. Auditoriya yüksek öğretim kurumları için kullanılır arkadaşlar. Ee, Rusçanın bu tür ne yazık ki e, ince detayları var. Bir diğer tablomuz ise iş yeri ile ilgili yerler ve kavramlar. На заводе fabrikada, на фабрике yine fabrikada anlamında. Aralarında ufak bir e, ince detay var değerli dostlar. Zavod ve fabrika arasında. Fakat onu şu an burada anlatamayacağım. На фирме firmada, на собрании toplantıda, на заседании yine toplantıda, oturumda anlamına gelmektedir. В отпуске izinde, в командировке iş gezisinde ve yine firme dediğimiz zaman firmada anlamına gelmektedir. Bir diğer tablomuz ise eğlence, kültür ve spor faaliyetleriyle ilgili yerler ve kavramlar. Mesela на экскурсии gezide, на фильме filmde, lakin e, sinemada bulunmak anlamına gelmektedir. Yani filmi izlediğiniz andaki mekanı anlatmaktadır. На концерте konserde, на спектакле piyeste, oyunda, на выставке sergide, на соревнованиях müsabakada, на матче maçta, на конкурсе yarışmada, на стадионе stadyumda. V ile kullanılanlar в театре yani tiyatroda. Burada da gördüğünüz üzere bu filmi. Lakin bu sefer filmin içinde oynamak e, anlamına gelmektedir. Oynamak, rol almak anlamındadır.
В цирке, sirkte, в кафе, kafede, в столовой, yemekhanede, в парикмахерской, kuaförde, berberde, в магазине, dükkanda, mağazada, alışverişte ve son olarak da в киоске, büfede. Bir diğer tablomuz ise şehir ve kısımları ile ilgili kavramlardır. На улице, sokakta, на площади, meydanda, на окраине, şehrin kenarında veyahut da kenar semtlerinde, на набережной, sahil yolunda, на тротуаре, kaldırımda, на остановке, durakta, на вокзале, garda, на станции, tren istasyonunda, на почте, postanede, на рынке, pazarda. В ile kullanılan kesim ise в саду, bahçede, в центре, merkezde, в тупике, çıkmaz sokakta, в переулке, ara sokakta, в бассейне, havuzda. Dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta daha var. Edatı ardından gelen kelimeye yapıştırıyoruz değerli dostlar. Mesela okurken в саду demiyoruz. В саду. Sanki tek bir kelimeymiş gibi. Veyahut da на улице. Arada bekleme yapmıyoruz. На улице. Sanki tek bir kelimeymiş gibi okuyoruz. Mesela в центре demiyoruz. Bekleme yapmıyoruz değerli dostlar. В центре diye e, söylememiz gerekir. Telaffuz etmemiz gerekir. Bir diğer tablomuz ise coğrafi kavramlar. Mesela на море, denizde. Denizin e, bir şeyi ifade ederken mesela denizin üstünde, kenarında e, gibi kavramları ifade edeceğimiz zaman на море diyoruz. Fakat denizin içinde diyeceğimiz zaman в море diyoruz. На острове, adada. На полуострове, yarımadada. На полюсе, kutupta. На горе, dağda. Veyahut da yönler на севере, на юге, на западе, на востоке. Yani kuzeyde, güneyde, batıda, doğuda. Az önce de söylediğim gibi в море, denizin içinde, государстве, devlette, в области, bölgede, в тропиках, tropiklerde, в пустыне, çölde, в степи, bozkırda, в мире, dünyada, в стране, ülkede. Ülke adı söylerken de gene в ile mesela в Турции, Türkiye'de, в России, Rusya'da veyahut da kıta ismi söylerken yine в ekini kullanmamız gerekir. В Европе, в Азии, в Америке. Avrupa'da, Asya'da, Amerika'da. Gördüğünüz üzere na edatını kullanmadık.
На eki yine aynı şekilde предложный падежde ulaşım araçlarını ifade ederken de e, kullanırız. Herhangi bir kara, deniz, hava ulaşım aracı ile seyahat etme, gitme eylemleri на ardına предложный падеж ile ifade edilir. Bu bildirim на чем sorusuna yanıt verir. Mesela ехать на автобусе, otobüsle gitmek. Ехать на троллейбусе, trolleybusle, e, trolleybusle gitmek. Ехать на метро, metro ile gitmek. Ехать на такси, taksiyle gitmek. Ехать на поезде, trenle gitmek. Veyahut da плыть, плыть на пароходе, gemiyle gitmek. Лететь на самолете, uçakla gitmek. Enstrümanların çalınması durumunda mesela ben gitar çalıyorum, piyano çalıyorum dediğimiz zaman играть kelimesini kullanmamız gerekir. Играть на гитаре, gitar çalmak. Играть на пианино, piyano çalmak. Играть на скрипке, keman çalmak. Bir diğer edatımız ise o, ob, obo. Şimdi diyeceksiniz ki e, sayın hocam bu e, предложный падежin soruları о чем, о ком değil miydi? Neden onu en sona bıraktınız? En sona bırakmamın sebebi ise e, benim anladığım kadarıyla, özel ders verdiğim öğrencilerimin bana anlattığı kadarıyla предложный падеж anlatırken direkt о ком, о чем, yani kimin hakkında ne hakkında olarak öğretilmektedir. Tamam, bu bir yerde doğrudur değerli dostlar, fakat tam olarak doğru değildir. Çeviri yaptığımız zaman Türkçe'ye tamamıyla yanlış çevirmektedir öğrenciler. O artı предложный падеж ile yapılan ifadelerde dikkat edilmesi gereken en önemli konu Rusçadaki o, yani hakkında anlamına gelen edat e, şeklinde tanımlanan pek çok durumun Türkçe ile örtüşmemesidir. Yani e, çoğu öğrenciden duyduğum şekilde yanlış çevrilmektedir. Bu çerçevede ana dilin Rusçayı doğru kullanmada bariyer oluşturmaması için o ardına предложный падеж gerektiren fiiller ezberlenmelidir. Bazı fiillerle örnek cümle kurdum. Мы говорили о наших недостатках. Şimdi bunu gören bir Türk öğrenci direkt eksiklerimiz hakkında konuştuk diye çevirmektedir. Tamam, bu çeviri doğrudur. Lakin her cümle için geçerli değildir. Mesela он спросил нас об экскурсии. Çoğu öğrenci bunu bize gezi hakkında sordu diye çevirmektedir. Bu tamamıyla yanlıştır. Birinci cümleye baktığımız zaman eksiklerimiz hakkında konuştuktan ziyade eksiklerimizi konuştuk diye çevirmemiz daha doğru olacaktır. İkinci cümlede ise bize geziyi sordu diye çevirmemiz daha doğrudur.
Üçüncü cümleye baktığımız zaman Вчера мы смотрели о любви. Ee, film kelimesini eklemeyi unutmuşum. Вчера мы смотрели фильм о любви. Dün bir aşk filmi seyrettik olarak çevrilmesi gerekir. Fakat bunu Türk öğrencilerin çoğu, hepsi demiyorum. Вчера мы смотрели фильм о любви dediğim zaman biz dün aşk hakkında bir film izledik olarak çevirmektedir. O, op, obu önekini her zaman hakkında olarak düşünmeyin. Она написала статью о турецкой литературе. Türk edebiyatı üzerine bir makale yazdı. Bakın değerli dostlar, burada ise Türk edebiyatı hakkında bir makale yazdı diye çevirmedim. Türk edebiyatı üzerine bir makale yazdı olarak çevirdim. Şimdi ise bir diğer edatımızı ele alalım. Pri edatı. Pri edatı üç farklı anlama sahiptir. Birinci anlamı döneminde, sırasında. İkinci anlamı birisinin bir şeyin yanında, yanı başında, huzurunda anlamında. Son anlamı ise bir eylemin oluşması ile ilgili şartı ve oluşma durumunu belirten ifadelerdedir. Şimdi diyebilirsiniz ki üçüncü madde bize biraz karışık geldi. Örnek cümlelerde açıkladığım zaman aklınızda hiçbir soru işareti kalmayacağından emin olabilirsiniz. При Петре Первого в России было проведено много реформ. Birinci Piotr zamanında Rusya'da e, çok fazla reformlar gerçekleşmiştir. Gördüğünüz zaman, e, gördüğünüz üzere При Петре Первого yani birinci Piotr zamanında olarak çevirdik. Veyahut da döneminde olarak da çevirebiliriz. Birinci Piotr döneminde. İkinci cümlemiz При встрече я отдал ему папку. Karşılaştığımızda ona dosyayı verdim. Şimdi burada yine bir noktaya değinmek istiyorum. Отдать e, fiilini geçmiş zamanda kimisi oddal, kimisi addal diye okumaktadır, telaffuz etmektedir. Hiç şüpheniz olmasın ki iki telaffuz da doğrudur. Diğer örnek cümlemize geçelim. При музее есть парк. Müzenin parkı var. Yine e, özür dilerim arkadaşlar, müzenin parkı var diye çevirdim. Müzenin yanında bir park var anlamına gelmektedir. Мы спорили при директоре. Biz müdürün yanında tartışıyorduk.
Gördüğünüz üzere yine ikinci maddeye atıfta bulunduk. Şimdi gelelim sizler için e, en karışık cümleye. Bir eylemin oluşması ile ilgili şartı ve oluşma durumunu belirten ifadelere. İlk örneğimiz. При желании бросить курить можно. İstenirse sigarayı bırakmak mümkündür. Şimdi size burada anlatmak istediğim, ortada bir şart var. При желании, yani isteğin varsa sigarayı bırakırsın anlamına gelmektedir. Buradaki şartımız isteğinizin olmasıdır. Diğer bir cümleye bakalım. Эта кампания проводится при поддержке ЮНЕСКО. Bu kampanya UNESCO'nun desteği ile sürdürülüyor. Şimdi burada anlatmak istediğim, UNESCO'nun desteği olmaz ise bu kampanyanın sürdürülemeyeceğidir. Yani ortada UNESCO'nun destek olmasının şartı var. Anlatmak istediğim buydu değerli dostlar. Umarım kendimi ifade edebilmişimdir. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Ee, Предложный падеж e, yalnızca bu kadar değil. Sıfatların çekimlenmesi de var. Yine aynı şekilde bazı istisnai durumlar var. Fakat istisnai durumları bütün padejleri tek tek ele aldıktan sonra ayrı bir videoda anlatacağım. Onun için hiç acele etmenize gerek yok. Lakin aklınıza takılan soruları mutlaka ve mutlaka yorumlar kısmında belirtin ki e, size açıklamasını yapayım. Hepinize iyi günler dilerim arkadaşlar ve iyi dersler dilerim. Kendinize iyi bakın.